Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere muhteşem aeoniumlarımla geldim. Birçok saksıda çeşit çeşit aeoniumlarım var. Birçoğunu da kendim çoğalttım. Küçük beş buçukluk saksı boyutunda almıştım bunları. Bu kadar büyüdüler. Bir tanesini Yasemin Hanım'dan almıştım. Büyüktü, anaçtı. Ondan da birçoğunu çoğalttım arkadaşlar. Şöyle renklerini görebiliyorsunuz. Muhteşem renk tonları. Güneşi gördüğünde harika form alıyorlar. Çok güzel renkler ortaya çıkıyor. Şu yaprak güzelliğine bakar mısınız? Gül formunu, güzelliğini görebiliyorsunuzdur. Göbekten her zaman çıkan yeni dallar, yeni yapraklar yeşil çıkar ama güneşi gördükçe böyle renkleri koyulaşıyor. Aeonium tricolor'lar özellikle üç renk alıyor arkadaşlar. Yeşil, sarı ve pembe tonlarında. Aeoniumlar nasıl toprakları sever? Aeoniumlar geçirgen toprakları sever. üç ölçü kaktüs ve sukulent toprağına bir ölçü pomza taşı ekleyerek hazırlıyorum. Ee, bol geçirgen, e, derin saksıları seviyorlar. Bu şekilde uzun saksılara da yerleştirdim. Muhteşem bir şekilde büyüyorlar. Ee, uzun saatler boyunca direkt güneş alacağı yerde tutmamız gerekiyor. Gelişim göstermediği zamanlarda hiç sulamasamız, sulamasak da olabiliyor. Yani dinlenme dönemi yaz aylarıdır. Bu dönemlerde, e, çok az sulamayla yaz dönemini rahatça atlatabiliriz. Yaz döneminde bir hayli gelişimi durur. İlkbahar ve sonbaharda inanılmaz bir şekilde hızlıca büyüyorlar arkadaşlar. Doğası gereği böyle. Aslında yazın normal sıcak olan yerlerde de pek hızlı gelişim göstermiyor. Ama serin iklime sahip yerlerde yaz döneminde de gelişmeye devam ediyor. İlkbaharda ve sonbaharda o kadar hızlı serpiliyorlar ki inanın ki şaşırıyoruz. Ee, üstten yeni yapraklar çıkartırken alttaki yapraklar da kuruyup dökülebiliyor. Yan dallarından kırıp köklendirerek çoğaltabiliyoruz. Alt dallarında kuruyan dalları bu şekilde kesip, e, mutlaka almamız gerekiyor. E, ve bu şekilde yanlardan dallar vererek çoğalıyor arkadaşlar. Muhteşem türlerdir. Çok dayanıklılardır. Kışın zirai donlara dayanmıyor. E, çok a, artı üç derecenin üzerinde, eksi üç artı üç arasına kadar dayanıyor ama genellikle artı üçün üzerinde tutarsak daha mutlu büyüyorlar. E, aslında kış bitkisidir. E, yazın gül formunu alıyor, yapraklarını tamamen kapatıyor ve kendini korumaya alıyor yaz sıcaklarında, dinlenmeye geçiyor ta ki sonbahara kadar. Sonbaharda çok güzel bir şekilde büyüyor. Bakın şunların güzelliğine, renklerine, tüm kuruyan yapraklarını sürekli alıyorum. Bu şekilde kopartarak uzaklaştırıyorum. İstediğimiz şekli ve formu kazandırabiliyoruz. Yanlarda ne kadar yeni çıkan yavrularını bırakırsak o kadar ağaç formunda, bonsai görünümünde, e, aeoniumlarda oluşturabiliyoruz. Onları kesip ayrıca çoğaltabiliyoruz. Tek, tek bir gövde üzerinden ilerlemesini istiyorsak yandaki çıkan yavruları keserek E, köklendirerek bu şekilde devam ediyoruz. Kuru bir toprağa kestiğimiz bu yeni yavruları kuru bir toprakta bir hafta on gün sulamazsak hemen kökleniyor ve sonrasında gelişiyor arkadaşlar. Ben de birkaç tane bu şekilde keserek çoğalttıklarım var. E, ayrı saksılara aldım, yedekledim. E, anaçlar bakın renklerine, güneşi gördükçe ki aldığı renklere. Hepsinin formu farklı, renk tonları farklı. Birkaç tür var elimde. Hepsinin renkleri birbirinden güzel arkadaşlar. Tam gün güneşin altındalar. Ama yazın Temmuz ve Ağustos'un yakıcı güneşlerinde kendisi de uyumaya, dinlenmeye geçmişken o dönemde çok yakıcı öğlen güneşinden uzak tutmak lazım. Ee, bu dönemde gölgeleme filesiyle dinlenmeye alacağım. Bu güzellikleri ben yavrularından ayırarak çoğalttım. Anneden de bu şekilde yeni çıkan yavruları keserek kuru toprağa aldım. Bir hafta on gün kadar sulamadım, sonra köklendiler. Aeoniumların çoğu monokarpiktir arkadaşlar. Yani bir sefer çiçek açtıktan sonra ölüm anını yaşaması demektir. Çiçeklendikten sonra maalesef ölüyorlar. Aynı Bangkoklu gibi. E, tamamıyla beş yıl kadar sürüyor ortalama gelişimi. Sonrasında çiçek açıyor ve sonrasında ölüyor ama inanılmaz derecede yavrular verdiği için yavrularla devam ediyoruz. Ee, bahçe toprağında da çok rahat yetişebiliyor. Bahçelerde bir metre boyuna, bir buçuk metre boyuna ulaşan aeoniumlar var. Ee, bahçe toprağına da dikersek gayet güzel gelişiyor. Ee, geniş, büyük saksıları seviyor, e, bol toprağı seviyor. Yalnızca ömründe bir defa çiçek açıyor. Ee, bu şekilde size teferruat olarak güzellikleri göstereyim.
Bol drenaj delikli saksıları çok seviyor.
Yapraklarından çoğalmıyor arkadaşlar. Maalesef yapraktan çoğalmıyor ama çoğaltanlar varmış, bilmiyorum. Ben bir sürü yaprak yatırdım, alt yapraklarını alarak denedim ama hiçbirinde çoğalmadı. Çok çabuk kuruyor. Çok ince olduğu için yaprakları hemen kuruyor. Yazın dinlenme dönemlerinde aeoniumlarımızı budamamalıyız. Ee, yeni çıkan yavruları çoğaltmaya çalışmamalıyız. Sadece dinlenmeye bırakmalıyız. Üstten yeni yapraklar çıktıkça alttaki yapraklar zaten güçsüzleşiyor. Biraz daha e, sararıyor. O yaprakları kolayca alıyoruz. Diğer sukulent türlerine göre arkadaşlar daha sık susuyorlar. Toprağı çok hızlı kuruyor. Onları ben şu dönemde haftada bir sularken aeoniumları üç güne bir suluyorum. Çünkü hemen toprağı kuruyor. Ee, kendi gövdelerinin aksine, boylarının aksine e, kökleri çok kısadır. E, suyu gövdelerinde ve yapraklarında depoladığı için kökleri çok kısadır arkadaşlar. E, ama saplarından çok kolay kök üretilebiliyor. E, bitkimiz saksılarından çok kolay taşabiliyor. Çok hızlı çoğalıyor. Köklerinin kurumamasına dikkat etmemiz lazım.
E, rozetleri çok ağır olduğu zaman devrilip çıt diye kopma eğiliminde oluyor. Böyle bir şey olursa kırılan sapları yeniden dikebiliyoruz. Yani e, dalları, çıkan dalları maalesef biraz daha nazlı ve hassaslar. Işık ihtiyacı ise yani sukulentlerin pek çoğunda olduğu gibi aeoniumlarda günün büyük kısmında güneş gördüğü zaman güzel büyüyor. Kavurucu sıcaklarda ve çöl koşullarında bitkiyi daha az da olsa gölgede bırakmak gerekiyor. Yazın Temmuz ve Ağustos'larda gölge bir alanlarda biraz daha öğlen güneşini, tepeden gelen öğlen güneşini görmeyecek şekilde gölge bir alana konumlandırırsak çok mutlu yaşıyor. Söylediğim gibi toprak karışımında çok fazla ayırt etmiyor. Geçirgen toprak olduktan sonra çok seviyor. Biraz daha toprağın nemli olmasını istiyor. Çok kuru, kuru, kuru bir toprağı sevmiyor. Bu şekilde muhteşem aeoniumlar yetiştirebilirsiniz. Bakın çok güzel türler arkadaşlar. Çok güzel renklendiler. Tam gün güneşin altındalardı. Şimdi artık yakıcı öğle güneşlerinde ve uykuya da geçmek üzereler. Rozetler kapanmak üzere, bakın gül formuna doğru geliyorlar. Şimdi bundan sonra artık dinlenecekleri için o dönemde çok fazla ne bitki besini vereceğim. Çok e, toprağı tamamıyla takır takır kurumayacak şekilde e, sulamasına azar azar devam edeceğim. Ama öyle yakıcı öğle güneşinden uzak tutacağım ve dinlenecekler. Sonbaharda tekrar gelişmeye, hızlıca büyümeye devam edecekler. Şimdi dinlenmeye geçiyorlar. Artık bu yeni dallarından çok fazla kesip çoğaltmıyorum. Çünkü yerim de kalmadı. Yeterince zaten büyüdüler, çoğaldılar, yedekledim. Onun için çok fazla çoğaltmayacağım arkadaşlar. Çoğaltlarım da yine aynı bu saksılarda. Ee, bu şekilde hoş görünüyorlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Ee, dinlenmiş su verirsek daha mutlu yaşıyorlar. Ama ben dinlenmiş su kullanamıyorum. Çünkü çok fazla e, sukulentim var. Bu nedenle dinlenmiş su maalesef veremiyorum. Direkt çeşme suyuyla suluyorum. Gübreleme hakkında bilgi vermek istiyorum. Normalde toprağında solucan gübresi var. Ama bitkimiz büyüme dönemi boyunca hemen hemen her ay yarı güçlendirilmiş dengeli bir gübreye ihtiyaç duyuyor. E, durgunlaştığında ise onu beslememeliyiz. Yani yaz döneminde beslemememiz lazım. Tam kışın aşırı soğuklarda da bir durgunluk dönemi oluyor. O dönemlerde kesinlikle bitki besini vermememiz lazım. Sıvı solucan gübresiyle takviye yapıyorum arkadaşlar. E, bu şekilde harika form kazanıyorlar. E, birkaç türleri var. E, yani bir hayli aeonium türleri var. Ama en çok bilinen kividir, Haworthia'dır, Zwartkop'tur. Ee, En çok bildiğimiz, tercih ettiğimiz özellikle kivi en çok bilinen türleridir. Özellikle tricolor üç renk olması e, çok hoş oluyor. Görüntü olarak da çok gerçekten bakın şunlara görsel şölen olarak karşımıza çıkıyor. E, çiçek açmasına gerek yok. Çiçek gibi görünen sukulent türleridir arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakın. Gül gibi görünüyorlar gerçekten. Ee, çok e, koyu renkliler özellikle tozu çok fazla gösteriyor. Özellikle şu bordo gördüğünüz çok ciddi derecede tozu üzerinde gösteriyor. Sürekli hortumla yıkama yapıyorum. Banyosunu yapınca çok mutlu oluyor. Bu şekilde nemlendiriyorum. Yapraklarındaki tozu atmasını sağlıyorum.
Aeoniumlar yaprak bitine karşı çok duyarlılardır arkadaşlar. Bu nedenle düzenli olarak insektisit ilaçlamasını yapmamız gerekiyor. Yoksa yaprak aralarına çok kolay unlu bitler yerleşiyor. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.